Merhaba arkadaşlar, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta mesela yatağa yorganı örtmüş gibi gösteren hileleri göstereceğiz. Yani göstereceğim size bugün. Şimdiki ilk önce Minecraft'ta biliyorsunuz ki üstünüze yorgan örtmek mümkün değil. Ama biz bunu mümkün yapacağız arkadaşlar bugün. İhtiyacınız olan şeyleri sayıyorum. Yatak, ray, vagon ve bir duvar. Bir de bir sandık. Yani arkadaşlar bunların hepsi gerekiyor size. Duvar arkadaşlar evdeymişiz gibi göstermek için. Yani Minecraft'ta yaptığınız evdesiniz farz edelim arkadaşlar. Şöyle bir duvarımızı örelim. Şimdi şuraya arkadaşlar bir vagon koyuyorsunuz. Ama arkadaşlar şöyle olacak yönü. Tamam mı? Buraya vagonunuzu koydunuz. Sonra arkadaşlar buraya yatak koyuyorsunuz. Yatak. Tabii ki de koyulmayacak. O yüzden arkadaşlar yatağı önceden koyacaksınız. Bir yatak koyuyorsunuz. Sonra altına kırıyorsunuz. Sonra buraya gelip yönü böyle olmayan bir yatak yapıyorsunuz arkadaşlar. Yönü böyle olacak. Sonra vagonunuzu koyuyorsunuz. Sonra buraya yapıyorsunuz. Sonra arkadaşlar şöyle bir de zemin yapalım biz bu yatağa. Arkadaşlar. Sonra görünmesin diye arkadaşlar böyle şey yapıyoruz. Sonra yapmak istediğimiz zaman arkadaşlar şey diyoruz. Bir tarafına koymadığımız sandık sayesinde arkadaşlar. Buradan arkadaşlar. Yani arkadaşlar aslında iş çok karışık arkadaşlar. Yani şurası arkadaşlar şey olacak. Arkadaşlar sonra geldiğimizde sandığı kırıyoruz. Arkadaşlar buradan yatağın içindeki vagona bineceğiz arkadaşlar. Yine tıklıyorsunuz ve arkadaşlar yatağın içindesiniz. Fakat arkadaşlar şimdi bir ayarlar diyelim arkadaşlar. Çünkü ben nasıl çevrilip bunu gösterdiğim, gösterildiğini hiç bilmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ben bunu anlamadım. Arkadaşlar şimdi anlamadım ben bunu arkadaşlar. Anlamadım. Hmm. Kumanda diyelim arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar ben bunu anlamadım. Yani arkadaşlar tamam, ben bunu beceremedim ama arkadaşlar yorganın içine giriyoruz mu? Giriyoruz arkadaşlar yani. Ama başka bir arkadaşınızla deneyeceksiniz tabii ki de. Arkadaşlar iki saattir ayarlar kısmındayım arkadaşlar. O yüzden bu arada sizden de özür dilerim. Şimdi bu sistemi yok edip yeni sistemime geçeceğim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi diyelim ki Minecraft'ta raflık yapacaksınız. Çok kolay demeyin arkadaşlar. Çünkü bu raflıklar zor. Arkadaşlar. Yapımı zor olan bu raflıklardan arkadaşlar birini üste koyuyorsunuz arkadaşlar. Birini şunun üstüne, birini bunun altına koyuyorsunuz. Bu böyle, bu böyle yapıyorsunuz. Peki biz bunun üstüne bir şeyi nasıl koyacağız? Söyleyeyim arkadaşlar. Şimdilik böyleyken üstüne hiçbir şey koyamıyorsunuz. Ama böyleyken koyabiliyorsunuz. Bunun üstüne ne koyacaksınız? İstediğiniz şeyi. Yani arkadaşlar böyle bir şey, bunu arkadaşlar isterseniz böyle sandık da koyabilirsiniz. Yani bir şeyleri rafta gibi göstermenin yolu arkadaşlar bu. O zaman arkadaşlar rafta gibi göstereceğiz. Ama tabii ki de böyle değil buraya. Arkadaşlar yani mesela evinizde şöyle bir tane büyük sandığınız var. Ve bunu böyle koyabiliyorsunuz.
Ve sonra da artık sandık konulduğu için arkadaşınız da böyle yapıp böyle gösterebiliyorsunuz arkadaşlar. Diğer bir hilemizde ise arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar en orta kısmı atacak kişi benim diyebilirsiniz arkadaşlar. Nasıl mı? Şimdi şöyle yaptığınız tahtanın arkadaşlar diyeceksiniz ki ben buraya atacağım. Ya da arkadaşlar şöyle diyeceksiniz. Ben buraya atacağım. Sen ise şuraya atacaksın diyeceksin. Arkadaşlar ama bunu bir geriye koyacaksınız yani. Ve bunu çok uzaktan attığınız için fark edilmeyecek. Yani siz bunu uzaktan atacağınız için optisyeniniz. Optisyene atan kaybeder diyeceksiniz. Yani arkadaşlar öyle değil de yani. Arkadaşlarınızı kandırmanın yolu işte bu arkadaşlar. Kırmızıya atan kazanır diyeceksiniz. Ve ben kırmızıya attım diyeceksiniz. Arkadaşlar size kırmızıya doğru şöyle ateşleyecek. Ya. Ya da siz buradaki kırmızıya atacaksınız. Arkadaşınız diğer kırmızıya atacak ve böylece arkadaşlar berabere kaldığınız için elmasları yarıya bölüşeceksiniz. Yani öyle bir şey yaparlar. Yani arkadaşlar hep bu size benden kopya arkadaşlar. Yani böyle yapıyorum arkadaşlar. Şimdi bir şey daha yapacağım arkadaşlar. Hiç Minecraft'ta Ranza gördünüz mü? Duydunuz mu? Bildiniz mi? Görmedik, görmedik de, duymadık da, bilmedik de diyorsunuz büyük ihtimal. Ama ben size bunu yapmayı biliyorum arkadaşlar. Yani ihtiyacımız olan şeyleri sayıyoruz. İstediğiniz renkte iki tane yatak, odunlar istediğiniz renkte, tuzak kapısı, tabela ve merdiven istediğiniz renkte. Şimdi arkadaşlar ilk önce bunu buraya koyacağız tabii ki de. Arkadaşlar. Ama fakat arkadaşlar bloğun şu alt kısmına koyacağız. Arkadaşlar şimdi mor yatağı diyelim ki alta koydunuz. Şimdi arkadaşlar bu böyle olacaktır. Biliyorsunuz arkadaşlar zaten hep böyle yaparlar. Erkeklerinkini üste koyarlar yani.
O yüzden arkadaşlar bu normal görünen bir şey yani. Şimdi arkadaşlar şuraya bir tane koyduk. Hiç kimse düşmesin diye. Sonra şuraya da bir tane koyduk. Şuraya da koyduk. Sonra şuraya da koyduk. Ya da arkadaşlar pek olmasa bile yani. Koyduk arkadaşlar bir yerlere. Aslında arkadaşlar tabii ki de bunları koymayacağız, tabelaları. Şaka olsun diye getirdim arkadaşlar. Bunları böyle koyacağız arkadaşlar. Şimdi bunları arkadaşlar böyle koyacağız. Koyacağız. Şuralara da arkadaşlar tabelalarımızı koyacağız arkadaşlar. Ama şuraya geldi. Yani arkadaşlar bunu anlamayacağınız bir yer arkadaşlar. Şunu açacağız arkadaşlar. Şuraya koymaya çalışacağız. Bunun en üstüne gelecek. Yine bunun üstüne gelecek. Ay arkadaşlar herhalde öyle olmayacak. Ama arkadaşlar tamam. Siz bunu arkadaşlar öyle sanmayın. Şeyden yani. Sonra arkadaşlar böyle şuraya mavi koyayım. Arkadaşlar şunu şöyle koyacağız. Arkadaşlar bu olmadı. Bunda faul olduk arkadaşlar. Fakat yine de arkadaşlar güneşlenmeli bir yer yaptık. Fakat arkadaşlar bu ranzanın bir özelliğini unutmadınız değil mi? Bu ranza güzel bir ranza. Şaka yaptığımızı biliyorsunuz tabii ki arkadaşlar. Şimdi nasıl ranzamıza geçiyoruz. Sonra buradaki bunu koyuyoruz. Sonra arkadaşlar böyle tabii ki de buraya çıkacağım ben. Yani bundan da buraya çıkılacağım ben. İşte böyle bir yatak sistemi arkadaşlar. Yani şimdi arkadaşlar. Peki diyelim ki Minecraft'ta büyük bir yatakta yatmak istiyorsunuz. Ama arkadaşlar zaten malzemeleri göreceksiniz arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Bu da son maddemiz arkadaşlar. Eğer beş beğeni iki abone gelirse arkadaşlar bu videodan devamı olacak, yoksa devamını yapmayacağım tabii ki de arkadaşlar. Beni bilirsiniz. Ben dediğim bir şeyi yaparım.
Tabii ki de bilmezsiniz arkadaşlar. Dediğime bakmayın. Şimdi arkadaşlar, şimdi yatağımız ikili olacak. Şimdi bu yatağı tabii ki de siz yani böyle tahtalarla kapatacaksınız arkadaşlar buralarını. Bu aslında arkadaşlar gizli bir saklama yeri gibi bir şey arkadaşlar. Öyle deyin arkadaşlar. Siz benim gözümden öyle değil ama arkadaşlar siz öyle deyin yani. Şimdi burada yatmanın bir yolu var. Arkadaşlar şuraya bir yatak koyacağım. Arkadaşlar. Misafirleri de bu yatakta yatsın. Bahanesiyle arkadaşlar. Peki bu yataktan nereye gidiliyor arkadaşlar? Diğer yatağın altındaki. Bu yatak aslında bir gizli geçit. Nasıl mı? Böyle arkadaşlar. Buradan bu yatağa geçiliyor arkadaşlar. Bu yatağa geçtiniz. Peki burası dar değil. Peki dar mı sizce? Hayır, biz onu da düşündük arkadaşlar. Yastıklarımızı bir üste koyuyoruz arkadaşlar. Oralara yapacağımız şeyler yarım kuvars bile olacak. Ya arkadaşlar birazcık herhalde işimden konuştum ama arkadaşlar yarım kuvars bile olacak arkadaşlar. Şimdi bu videoda pek sesim gelmemiş olabilir. Arkadaşlar şimdilik devam edeyim arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar bunun üstünden gidiyorsunuz bu yataktan. Ve arkadaşlar buradaki bolluğun olduğu bu yatakta yatabiliyorsunuz yani. Fakat tabii ki de yatağın yetmiyor arkadaşlar. Siz de hepsini arkadaşlar bir ofiste taşıyacaksınız. Bunlar bahanesi arkadaşlar. Yatağın.
Buraya yastık diyeceksiniz arkadaşlar. Her ayrıntıyı düşünüyorsunuz. Arkadaşlar burada böyle yine kapıyı açacaksınız. Buradan da arkadaşlar istediğiniz gibi yatabilirsiniz. Yatak engellendi dediğine bakmayın. Yatak engellememiz yok. Yatağı engellemişler arkadaşlar. Yatakta yatamayız. Ama yine de arkadaşlar bu yatakta yatabiliriz yani. Arkadaşlar. Oraya için arkadaşlar. Masasına falan arkadaşlar. Yastık depo. Buraya da şöyle küçük bir tane. Neydi onun da arkadaşlar. Buraya da fıçılardan koyacağız. Arkadaşlar. Şöyle alacağız. Burası da arkadaşlar çalışma yerimiz. Burada arkadaşlar bir tane crafting table'ımızı koyarız. Arkadaşlar. Üstüne de bir tane arkadaşlar fırın koyarız. Bir tane. Nasıl yapayım? Başka da bir şeye gerek yok arkadaşlar. Tamam. Bunu da arkadaşlar bir arkadaşlar zaten böyle. Arkadaşlar şimdi bu videonun sonu olması için şöyle bir de arkadaşlar şuranın kapısını yapmazsam arkadaşlar olmaz yani. Arkadaşlar şuranın da kapısını yapayım. Bir de şuradan plaka yerine şunu alayım arkadaşlar. Çünkü bu da lazım olacak.
Bunu da arkadaşlar şimdi böyle yaptım. Birazcık sessiz kaldım. Bak yani sessiz kaldığıma. Arkadaşlar burayı da arkadaşlar ana şalter diye şöyle şey dersiniz. Işıklar diye öyle ışıkları açar arkadaşlar. Kapıyı kapatırsınız yani. Misafir de gelir der ki burası kapalıymış. Kapalı arkadaşlar, kapalı değil. Şimdi bir de burayı arkadaşlar şuralarda da yaparsam tam olacak arkadaşlar. Yani da koymak istiyorum. Arkadaşlar tam şey oldu ki. Yani arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi oldu. Misafirde hiçbir şey fark etmez. Hatta bir de misafir görmesin diye buralara özel sistem diye yani bir şey diye kandırırsınız arkadaşlar misafir diye. İşte yani şey ettiğinizde yani arkadaşlarınız geldiğinde. Bir de arkadaşlar şuradan şey alayım.
Bu videoda çok şey yaptım arkadaşlar. Yani bu videoluk bu kadar diyeceğim birazdan arkadaşlar. Biliyorsunuz yani. Arkadaşlar çok büyük video oldu bu. Yarım saate yakınlık bir video arkadaşlar. Yani yarım saate yakın bir video olduğu için arkadaşlar bunu da burada bitiriyorum. <laughs> Bunu da buradan ana şalterimizi kapattığımızda burası da açılır arkadaşlar sizin eviniz. Yani arkadaşlar ben burada belki survival falan da yaparım. O yüzden arkadaşlar burayı yıkmayacağım ve tanıtımlar serisinin ilk bölümünün sonu. Görüşürüz. Bye.